Burası tehlikeli bir yer Oğuz. Geceleri uyurken, tam uykuya dalacakken bir an uyanır etrafıma bakarım ben. Ben de insanım, ben de korkuyorum.
Kur, Spike'ı kur. Alo. Spike'ı kurun amına koyun.
Spike'ı kurun arkadaşlar. Ben şu an adamları ta- Uy, demir belası. Valorant'ın demir elosunda bir Jett nasıl oynar onu göstereceğim sizlere. Tabi bu seviyelere gelmek kolay olmadı arkadaşlar. Çok emek verdik yani.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat.
Şu an bugün baksanız kolay kolay bir demir bulamıyorsunuz etrafta.
Mekana ne?
B'yi boş bırakırız genelde arkadaşlar bir demir olarak.
Aslan diyorum abi.
Mid'den pushlarız tabi ayak sesi vererek pushlarız biz. Dash'imizi anında etkinleştiririz. Şuradan salak bir pick alırız. Ayak sesleri var burada. Burada ayak sesleri var. Önce dash'imizi boşa bir sallarız şöyle. Hemen şöyle bir demir olarak. Pışık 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 pışık. elli beş elli beş vurdum arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti. Bir şerif daha çekeriz genelde biz bu durumlarda. Eko nedir bilmeyiz bu arada. Demir Elo'da Eko nedir bilinmez arkadaşlar. Sürekli çekersiniz. Tamam kardeşim geldim merak etme. Ha, Yoru T P'si burada. Genelde bunu bekleriz böyle arkadaşlar biz.
Spike yerleştirildi.
Oğlum bir silkelen, kendine gel artık.
Ne A F K'sı kardeşim, Yoru'yu bekledik biz. Şu şaşırtmaca bir smoke atalım.
Arkada var.
Arkaya attım kardeşim, smoke gelemez.
İyi mi şimdi amına koyayım?
Denedik. Bunları alabildik bu el arkadaşlar.
Ben arttırdım sesimi, geliyor mu şimdi?
Güzel.
Konuşuyorum, geliyor mu sesim?
Geliyor kardeşim, geliyor. Geliyor, tamam, duyuyoruz seni. Bak yine burada bu pezevenk.
Ayakta kalan
Ya amına koyduğumun adamı bir iletişim kurarken.
Cafer abi benim fare var ya, dönmüyor.
Bu kimle konuşuyor oğlum? Vandalımızı çektik arkadaşlar bu sefer. Adamlar A geliyorlar, A geçeceğiz. Burası temiz arkadaşlar, adamlar B.
Av başladı.
Av başlattı birisi. Adamların <laughs> hepsi sarıda.
Görüş kısıtlanıyor.
Görüşü kısıtladık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ayakta kalan son kişi. Evet.
Ultim hazır.
Ultim hazır.
Tabii efendim.
Enti. Enti denedik. Şu Uğurluğun asaletine bir bakın arkadaşlar.
Ananı sikeyim.
F F geldi. F F geldi. İşte şimdi, şimdi sıçtınız işte. E, karşıya F F derseniz eğer ölürsünüz arkadaşlar. Bunu öğretemedim ben kimseye. Birini bıçakladık arkadaşlar. Mid'den gelecek. Ne ara B'ye gittin kardeşim ya. Bıçaklarımız boşa gitti ya. Evet, şu anda hava bastığımızda yüzümüz gülüyor. Neden? Çünkü birinciyiz arkadaşlar. Şuradan bir one tap'im var benim. Omun neredesin lan?
Neredesin lan?
Birini vurdum arkadaşlar.
Buyurun.
Neyi buyuracağım kardeşim? İzle kilimi izle şimdi benim burada.
Sıradaki gelsin.
Şahin uçtu. Güzel, biz kör olmadık. Enti. Enti. İşte bir kill geldi arkadaşlar. Bir mermi. Diğer kill gelmedi olsun. Hala birinciyiz. Asıl amacımız bu.
Çünkü senin inanılmaz bir gücün var.
Aslında bir demir jet için Ares her zaman daha iyi bir seçenek olmuştur.
Spike A'da düştü.
Ama bir tane vurduk ona, o yeter o. İşte bu. Skinli vandal almamız lazım arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Oğlum yeter ama artık A'ya.
Spike. Burası. Spike saldıran başlangıcında düştü. Görüş kısıtlanıyor.
Beyler hızlı benim yanımdaki masalara gelin.
Burası.
Hızlı hızlı. Hızlı. elli dört elli beş elli dört elli beş hızlı gelin.
Burası.
Ya bir şey olmaz. Bence gelin. Siz bilirsiniz.
Spike saldıran başlangıcında.
Evet. İşte bu.
E vallahi siz bilirsiniz o zaman.
Ya bu kimle konuşuyor bu çocuk? <laughs> Kendi kendine konuşuyor.
F F verelim. F F verelim.
F F M F F yok.
Tat lan bilgisayarı.
Odin talep ediyor kardeşim. Al lan sana Odin. altı bin paran var, Odin talep ediyorsun. Ben bu sefer buraya yatacağım arkadaşlar.
Yerde kal.
F F F F F.
Tek tabanca.
Burası tehlikeli bir yer Oğuz.
Dayı F F F F.
Kardeşim on üç vurmuşum. Odin'in adamların içinden geçmişim, F F diyorsun. Bu sefer artık B'ye gelsinler.
Lan yardım edin bana.
Evet, mid'e gitmeyi tercih ediyoruz arkadaşlar. Aa, kafasına yedi. İkinci şerif aldım. Bak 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 bak.
Direkt A girek. Gel Reis, gel Reis, direkt A girek.
Direkt A girelim.
Reis. Reis Spike sende. Alo.
Burası.
Reis Spike at. Reis.
Spike ortada düştü.
Yok.
Mal Reis senin amına koyayım. Amcık Reis. Kafanı gözünü ayrı sikti.
Kafanı gozeni senin gibi raising ben. Vurdum bir tane, evet aldım asistime.
Gelin B gel B gel B gel B gel.
Burası.
Sikeceğiz onları, gel.
Sikeceğiz mi? E, hadi bakalım.
Kur Spike'ı kur. Alo. Spike'ı kurun amına koyayım.
Spike'ı kurun arkadaşlar. Ben şu an adamları ta... İşte bu.
Görüş kısıtlanıyor.
Ve aslanım benim. Ver ben var bana can. Evet bu iki. Skinle. Aldım skin'e.
Sağında.
İşte bu. İşte bu, yakaladım.
Spike A'da düştü. Sobe.
Süreye süreye şey yap, süreyi şey yap. Keno malı.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Spike alıp duruyor sürekli. Muhtemelen kaybetmek istiyor. <laughs> Şimdi Phantom'la bitti onlar. Bitti şu an, hiç şansları yok. Ah lan. Ah lan oğlum.
İyi deneme. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Aynen öyle. Aldın lan böyle.
Bir düşman kaldı.
Uy, demir belası.
Bir düşman kaldı. Üç.
Hadi B girek, B girek, gel B girek, gel gel gel.
B girek, B girek, B girek, B girek.
Re Reis gel.
B girek, Reis. Reis gel.
Reis maldır. Reis.
Reis maldır.
Gel A gel gel Cafo bu mal.
<laughs> Tamam kardeşim, A gidelim.
Bu mal. Sik, şaka maka siktik. Cafo silah ver, Cafo acı silah ver.
Hani ne oldu? Hani F F ver diyordun sen, F F verin diyordun.
Şaka maka güzel oynadık ha. Şş. Ben A gidiyorum. Tamam sen de gel, biri B gitsin. B gidin lan.
Ben B giderim. B giderim ben arkadaşlar.
Reis maldır amına.
<laughs> Reis maldır.
Oğlum B gidin. Aman sik. Bu takım beni kanser, kanser etti bu takım beni. Cafo bir şey varsa söyle, gösterme.
<laughs> Vuruşa bak ya. Şu Reis'e bak, dört vurmuş. Karşı Phoenix'e bak, dört vurmuş.
B'de birden.
Reis gel. Reis.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Aman koyayım Reis.
Amına koyayım senin gibi Reis'in.
Cafo gösterme hemen. Hemen gösterme Cafo.
Amına koyayım. Cefa gösterme. Aa, A F K biri. Bir A F K.
Görüş, görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ya biz böyle kazanırız ha.
Saldıranlar kazandı.
Sikeriz. Köne diyorum, köne arkanda köne.
Tabii efendim.